Arkadaşlar ben Granny'de acayip güzel bir bug keşfettim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bug'ı hemen size gösteriyorum arkadaşlar. Bu bug'ı ben kendim buldum arkadaşlar. Yani kendim bulduğum için bir like oranı gelmesini istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar weapon key aldık ya. Burada hemen silah açmaya gidelim. Açalım açalım hadi. Granny oradayken hazır. Ha, buraya geliyor Granny. Neyse boş verin Granny'yi arkadaşlar. Bugün bug'ımızda arkadaşlar buraya giriyoruz. Girdik yani. Bakın buradan sonra ise geliyoruz Allah. Geliyoruz geliyoruz. Açılmıyor ya burası. Şimdi buraya geliyoruz geliyoruz hala geliyoruz hala. Şuraya geliyoruz. Tam şuraya böyle atacağız. Attık. Şimdi buraya vurduk ya arkadaşlar. Siz belki vurar mısınız bilmiyorum da. Buraya vurduk ya. Şimdi buraya geliyoruz. Bunu kapatıyoruz. Çıkamıyoruz. Bakın. Mesela buradan bir dakika çıkamıyoruz. Lan çık. Çık lan ha. Şimdi buradan çıktık ya. Mesela bunu aldık. Diyelim bunu aldık. Şimdi bakın. Bunu kapıyı kapatıyoruz. Şimdi bug'a girdik ya. Buradan bunu atıyoruz. Sonra da kanalizasyona gidip o malzemeyi alabiliyoruz. Çok iyi bir bug arkadaşlar. Bu, bu bug'ı ben kendim keşfettim arkadaşlar. Ee, daha çok benim bug keşfetmemi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olun. Değil mi iskelet kardeş? Au, au, au.